Seni sürekli eleştiren bir insanla yaşamak zor. İnsanın enerjisini tüketir. Kendinden şüphe ettirir. Ben işe yaramazın tekiyim diye düşünmeye başlarsın, özgüvenini kaybedersin. Eleştiren insanlar kimlerdir? Mutsuz insanlar bunlar, memnuniyetsiz insanlar, hayata negatif bakan insanlar ve bunlar mükemmelliyetçi insanlar. İnatçılık var, bencillik var, narsist özellikler var bu insanlarda. Sürekli eleştiren erkeklere baktığımda onlarda üç şey görüyorum. Bir, bunlar her şeyin en iyisini bilirler. Ben biliyorum, sen bilmiyorsun. Sen zaten hiçbir şeyden anlamazsın. Bunlar hayatın gidişatından memnun değiller. Çünkü işleri hem yorucudur hem de istediği başarıya bir türlü ulaşamamıştır. Kendi yetersizliklerinin faturasını sana ödetmeye çalışır. İşte gösteremediği başarıyı evde göstermeye çalışır. Neden yapıyor bunu? Egosunu tatmin etmeye çalışıyor. Kendi içindeki eksiklikleri ve yetersizlikleri kapatmaya çalışıyor. Başarısız, hiçbir yerde sözü geçmiyor, evde sözünü geçirmeye çalışıyor. Ve en iyisini, en doğrusunu biliyor. Sen hiçbir şey bilmiyorsun. O yoğun çalışıyor, sen bütün gün evde yatıyorsun. Ona göre kafa bu. Bu insanlarla yaşamak zor mu? Zor tabii. İki, sizi insanların içinde küçültmeye çalışırlar. Sizi hiçbir şey aklı yetmeyen, hiçbir şeyi doğru düzgün yapamayan biri olarak görürler. Ve öyle göstermeye çalışırlar. Fikirlerinize asla değer vermezler. Sormayın ona. O bilmez bir şey zaten. Tamam da hocam niye böyle yapıyor bunlar? Sizi küçültmek için değil, insanların içinde kendini büyütmek için bunu yapıyor. Ona light erkek demesinler, ezik erkek demesinler, evde onun sözünü geçtiğini görsünler. Sizi ezerek kendini büyütmeye çalışan bir yapıdaki insan. Bununla yaşamak da zor. Üç, sürekli başkasına övenler. Ağzınızla kuş tutsanız bunlara yaranamazsınız. Mutlaka sizi birileriyle kıyaslarlar ve birilerini size överler. Görüyorsun değil mi onları? Bak komşumuza bak. Bak arkadaşımın karısına bak. Bak şu akrabamıza bak. Ne hissettirir bunlar insana? Sen yeterli değilsin. Bu insanlara şunu göstermeniz lazım. Kimse dört dörtlük değildir. Sen bile. Senin de var bir sürü eksiğin. Herkesin var. İnsanız biz. Hatalarımız olur, eksiklerimiz olur. Hatamızla, eksiğimizle birbirimizi kucaklamak zorundayız. Bunlar bunun farkında değil. Kötülemek seni daha iyi yapmaz. Seni benim gözümde daha kötü yapar. Bunu bir defa hissettirmemiz lazım bu insanlara. Bir de şuna bakmamız lazım. Bizi sürekli eleştirmesinin altında ne yatıyor? Neden yapıyor bunu bu? Küçüklüğünde, çocukluğunda çok fazla mı eleştirilmiş? Çok fazla mı aşağılanmış, suçlanmış? İş yerinde sıkıntısı mı var?
Yaşlanıyorum diye mi böyle yapıyor? Yoksa sizi kıskanıyor mu? Neden bunu yapıyor? Bunu bulup bunun üzerine konuşmak lazım. Eleştirince takmayın. Hatta espriye vurun. Mesela arkadaşının karısını övdü size. Doğru, haklısın. Harika bir insan. Bence bu sene en iyi eş ödülünü ona vermek lazım. Kutluyorum. Süper bir kadın. Ne diyor bu ya? Böylece eleştirilerinin sizde işe yaramadığını görünce bunu yapmaktan vazgeçecek. Ama ne olursa olsun bu insanlarla yaşamak zor. Çünkü bu insanlarda değer algılama eksikliği var. Kendini değerli görme, karşı tarafa değer verme problemleri yüzünden bunları yapıyorlar. Evet, bu konuda sizler neler düşünüyorsunuz? Sizler neler yaşadınız? Bu tarzda sorun yaşayanlar var mı aranızda? Yorumlarınızı bekliyorum. Videomu beğendiyseniz dostlarınızla paylaşın. Bunu zaten yapıyorsunuz. YouTube kanalımı takip etmeyi unutmayın. Zil var, zile de tıklayın. Katıl butonumu aktifleştirdim. Kanalıma katkı sağlamak isteyenler sağlayabilirler. İzleyin, izlettirin. Başka videolarda görüşmek üzere.